Wilson'un kuzeni balerine dönüş. Şu anda bizi ışınlamıyor. Arkadaşlar. <laughs> ÖZGÜŞ TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzeni balerin oldu arkadaşlar. Benim kıyafeti giymiş, hiç yakışıyor mu ya? Wilson'la beraber sanırım bale yapmaya karar verdiler. Dark Riddle gelirse sesiniz video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, Wilson'un kuzenine yeniden bir güncelleme geldi ve Wilson'un kuzeni balerin oldu arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Wilson'un kuzeni şu anda balerin. Arkadaşlar bakar mısınız? Wilson'un kuzeni balerine dönüştü. Gerçekten çok tatlı makyaj yapmış. O kadar sakallı bıyıklı adam, utanmıyor musun balerin kıyafeti giymeye? Allah Allah. Evet, Allah ben kaçayım sanırım. <laughs> Bana taktı bu adam. Artık iki tane bu silahımız var bu arada. İki tane Laxin anahtarımız var. 13 tane pilimiz var bu arada, geliyor. Evet, kaçıyoruz. Arkadaşlar şu anda kurtulmayı başardık balerin Wilson kuzeninden. Wilson kuzenine bir isim takalım diyorum. Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Sizin dediğiniz ismi takacağım Wilson kuzenine. Hemen o zaman artık bodrum katına gidelim mi? Yoksa yukarıda mı dolaşalım? Ay ne oldu? Aa, bodrum katına gittik bile. <laughs> Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi kart alacağım. Ama bu arada bize neler var ben hiç inceleyemedim tam olarak böyle. 13 tane pil var. Çok iyi. Çok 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 iyi. <laughs> Çok iyi. Bir tanesini şuraya koyalım. Bir saniye. Bundan bir şey değiştirmeye gerek yok. 13 tane pille Laxin anahtarını değiştirelim. Ben yine normal şey yapmak istiyorum. Bölümü geçmek istiyorum. 83 32 kartı aldık mı biz? Almamışız. <laughs> Ne kadar unutkanlıyız ya. Evet şu an kart yok. Oha, kart yok. Kart yok arkadaşlar şu anda. Bir saniye. <laughs> Bir dakika. Tamam, burada. Depo dolu diyor. <laughs> Şey yapmamız gerekiyor. Bir şey atıp şu sarı kartı atalım. Onun yerine şunu koyalım. Ya da tamam bu kalsın aynen. Onun yerine mavi anahtar alalım. Daha doğrusu mavi kartı bodruma girdi bu arada Wilson'un kuzeni. 83 32. Şifremiz unutmayalım. Şimdi aslında Girmeye gerek yok biliyor musun? Donduruldum ama aynı zamanda da kapattım yani burayı. Evet. Şu anda bekliyoruz <laughs> canlanmamı. Evet, şu anda canlandım. Kapatabildik değil mi bu arada? Tamam tamam. Peşimize takıldı. Peşimize takıldı. Eyvah, bir de yeşil kartı da almamız gerekiyor bu arada. Aa, düşman sersemledi diyor. Evet şu an... Aa! <laughs> Ne yaptığını gördünüz mü? 5 saniyeliğine sersemledi diyor. Ha, öyle öyle. Evet. Arkadaşlar balerin Wilson artık... Aman balerin Wilson kuzeni yani artık kız. Kıza dönüştü. Bıyıklı kız. <laughs> Şu anda hemen alıyorum. Yeşil kart aldım. Yeşil kart aldım. Şş, aramızda kalsın. Ben normal geçeceğim yine. Belki Lux'in anahtarımız 3 tane olur. 3 tane Lux'in anahtarı düşünebiliyor musunuz? Evet. Orada sersemleyip dursun kendi kendine. Yani bayılıp duruyor. Evet. Şimdi elimize bu silahı alıyoruz ve bu silahı dolduralım. Evet. Şu anda buraya ateş ediyoruz. Elektrik alanını kapattık şu anda. Ve koş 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 koş. Evet, geldik geldik geldik. Bir tane daha Lux'in anahtarımız oldu arkadaşlar. Toplamda artık 3 tane Lux'in anahtarımız var. 2 tanesi aktif edilmiş. Bir tanesi de aktif edilmemiş daha. Elmalar bir işe yaramıyor. Elmaları atalım. Evet. 4, 3, 2, 1 ve tamam, artık hiç elmamız yok. Onun yerine... Oha! <laughs> Gördünüz mü ne oldu? Evet, şimdi bunu şey yaptık. Açıldı değil mi? Evet, açılmış. Şimdi burayı yine vanayı buraya takalım ve suyu boşaltıyoruz. Yalnız çok tatlı gözüküyor ama arkadaşlar. Buradan gözümü alamıyorum. Tabii su biraz daha indikten sonra hiç de tatlı gözükmüyor. Bu arada burada normalde kırmızı kart yok. Bakın. Sonradan çıkıyor bu yeşil ama kırmızı kart. Ama şu an çıkmadı. Niye bilmiyorum. Son olarak bir de vanayı şurada kullanıyoruz. Alayım ben bu vanayı. <laughs> Bir de şurada kullanacağız. Evet. Şimdi şuradan geçebilir miyim? Kırmızı kartım hala bende. O yüzden çok şanslıyım. Şimdi ilk önce biraz kışkırtma yapmak istiyorum Wilson kuzenine. Wilson'un balerin kuzenine. <laughs> Şimdi onu donduracağım arkadaşlar ve biraz da kapan gerekiyor bize. Şu anda kapan yok ama buluruz ya. Alırız kapan. Şimdi şurayı bir açalım. Açtık. Evet. Aramıza kalsın arkadaşlar şu anda. Şunu Açıyoruz, bunu açıyoruz. Bir de son olarak bunu açıyoruz. Giriş reddedildi diyor. Aa, neden? Arkadaşlar neden böyle oldu? Wilson'un balerin kuzeni bize tuzak hazırladı arkadaşlar. Şu anda bizi ışınlamıyor. Wilson'un balerin kuzeni bize çok kötü bir tuzak hazırlamış arkadaşlar. Işınlanamıyoruz. İnanmıyorum, bu sorunu çözmemiz gerekiyor hemen. Asansörü çağır, asansörü çağır. Çok ciddi bir mesele şu anda. Evet, asansör geliyor. Ama çok yavaş ya bu asansör. Şu geri yukarı çıksın, geri yukarı çık. Giriş reddedildi diyor. Neden reddedildi diyor? Bunu mu aktif etmemiz gerekiyor acaba? Hemen bunu çözmemiz lazım. <laughs> İnanmıyorum ya. Bizim balerin kuzenine bakın siz. Şimdi hemen aktif edip geri gideceğim. Aktif etmemiz lazım. Neden böyle oldu ama anlamadım ya ben. Al, hepsinden aktif ediyorum. Bütün kart yerinden aktif ediyorum. Bir de şurada da var. Al, buradan da aktif edelim. Ha, hepsinden aktif ettik artık. İşe yarar herhalde. Wilson'un kuzeninin, Wilson'un balerin kuzeninin hain planları işe yaramayacak ve biz bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Fakat bu arada yeni güncellemeden sonra fark ettiniz mi bilmiyorum, artık eğilmiyor. Evet, asansörü çağıralım. Şu anda asansör geliyor. Şimdi asansör bindik, geri yukarı çıkması lazım. Şurada bir bekleyelim. Yuh ya. Buradan yakalanılır mı? Allah Allah, benim sinirimi bozuyorsunuz. Bozuyorsunuz. Kaç. Evet, şu anda kaçıyorum. Ay. Arkadaşlar. <laughs> İnsan balerin kuzeni gördünüz mü? Böyle böyle dans ediyordu balerin gibi. Yalnız çok iyi değil mi ya? Şimdi Luxury'nin anahtarını elimize alıyoruz. Direkt açmamız lazım arkadaşlar. Ama ses çıkarmamız da gerekiyor. Nasıl olacak? Hemen aktif edeyim şöyle. Evet. Arkadaşlar Evet. Şu anda girebiliriz artık fakat ben ne yapacağım? Daha girmeyeceğim. O bana tuzak hazırlamıştı. Ve ben de ona tuzak hazırlayacağım arkadaşlar. Ve ona kışkırtma yapacağım. Çok kötü bir kışkırtma olacak bu. Evet, şimdi neredesin? Evet. Bak sana da ateş ediyor. Aa, bu da işe yaramıyor. Kaç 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 kaç. Ay Wilson balerin kuzeni dondurunca nasıl olacak acaba? Çok merak ettim. Arkadaşlar şu anda Wilson'un balerin kuzenini dondurdum gördüğünüz gibi. Gerçekten balerin kostümü bayağı gerçekçi duruyor. Bakar mısınız şuna? Ay. <laughs> Sonra bakalım bize hangi silahlar varmış. Yakalandık ama bizde bir sürü elma var. O yüzden onu istediğimiz zaman dondurabiliriz. Evet, gel gel. Evet arkadaşlar, balerin. Şu anda balerin Wilson'un kuzeni. Wilson'un kuzeni balerin felç geçiriyor gördüğünüz gibi. Allah, kaç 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 kaç. Bak sen beni yenemezsin. Şu anda tamam. Oha, ne yapmış burayı? Arkadaşlar <laughs> Wilson balerin kuzeni çıldırmış. Bakar mısınız şuraya, kutu yığını. Adeta bir kutu yığını var burada. Bu arada bir saniye, benim hedefim var, anladın mı? Bir sürü pil var şeyde, o dolapların üstünde. Dolapların üstüne çıkıp o pilleri alacağım. Benim planımı alt üst edemezsin. Pislik git lan. <laughs> Şimdi o 5 saniyeliğine sersemledi. Ben de gidip o zaman şey yapayım. Şu şekilde. Arkadaşlar ama bir şey söyleyeceğim. Buradan geçmesi çok zor oluyor. Yani atlayamıyor, zıplamıyor buradayken. Mesela kırmızı kart veya bir şey koyun, bir eşya koyun, oradan zıplayın. Birinci pilimizi aldık. <laughs> 13 tane pilimiz var tekrardan. Vay canına, ne kadar iyi değil mi? Ya öf, hadi be. Olacak iş değil vallahi. Şimdi Wilson'un kuzeni gelmeden bizim bu işi halletmemiz gerekiyor. Buradan şuraya atlayacağız. Hayır, o zaman biraz şu tarafa. Allah! Kaç. Kaç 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 kaç. Aldım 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 aldım. 14 tane pilim var. Aldım ki aldım ki bana ne, aldım aldım, yakalayamazsın. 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 Veya yakalarsın. <laughs>
Canım istemedi bugün bir şeyler.
Neyse ben buradan kaçayım, ben kırmızı kartımı da geri alayım. Niye bu kadar az zıpladı?
Aldım, neyse kırmızı kartımı aldım. Şu anda kapıyı açacağım ve artık çıkacağım. Bu arada şunu geri şey yaparsak, geri düğmeye basarsak ne olur? Çalışmaya devam etmiyor yani, yok. Şimdi şöyle bir geçelim. Buradan. Bana hala açmıştık zaten burayı. Şimdi de çıkış kapısından çıkacağım. Balerin Wilson'u şu anda buraya getirmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Nasıl olacak acaba, çok merak ettim. Balerin Wilson'un kuzeni. Ay Balerin Wilson dedim ya. Balerin Wilson'un kuzeni. Wilson'un balerin kuzeni olacak. Pardon. Bir şey yapamadım. Şu anda arkadaşlar, evet şu anda gördüğünüz gibi sersemledi yine 5 saniyeliğine. Bu arada bizim şeyimiz vardı. Şu şekilde bir aletimiz vardı. Bununla çok gizemli kapıyı açabiliriz. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Ha, gelemezsin ki sen buraya. Gelemezsin. Bana ne, bana ne, bana ne? <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi bu kapıyı açıp bu kapıyı açacağım ama balerin Wilson. Ay kaç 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 kaç. Ya git be gıcık. Allah Allah, o kapıyı açmamız gerekiyor bize. Balerin Wilson balerin dansı yapıyor. <laughs> Ama balerin Wilson'un balerin kuzeni balerin dansı yaptı, gördünüz mü? Sessiz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burayı açma çabalarımıza devam edebiliriz. Şimdi şu Laxi'nin anahtarlarını bir koyalım. Şundan iki tane var. Hatta atmamıza gerek yok yani. Sonuçta para verdik bunlara. Al. At. Şunu al at. Açıl açıl. Öf. Açtım. Git be. Açtım şu anda. Ama bir dakika. <laughs> Giremedim oraya. Abi bir saniye, bir saniye dur bakayım. Arkadaşlar bale yok ya. Bütün bale kuzeni balerin dansı yapıyor diyemiyorum. Bir dakika diyeceğim lan. Diyeceğim. Yürü git lan. Ve hop, dondur. Yo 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 yo. Dondurdum. Dondurdum. Arkadaşlar bakar mısınız, şu anda dondurdum. Gerçekten inanamıyorum. Wilson'un kuzeni balerin dansı yapıyor. Gördünüz mü? <laughs> Şunu Alalım, atalım. Kaç kaç kaç. Ya, ne yani, buraya mı geliyordu ya? Şaka mı yapıyorsun? Bir saniye, onu da donduracağım ben. Gerçekten şu an onu da dondurmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Wilson'un balerin kuzeninin robotunu dondurdum. Şu anda bozdum yani, tam anlamıyla artık bozuk. Bir de bunu şarj edip bununla vuralım ona. Ha, sen... Ay tam drone'u vurdum Wilson'un kuzenini. Ona sataşmaya kalktı. Gıcık. Hii. Neyse artık çıkış kapısından çıkalım diyorum ben. Kaçalım, bu arada balerin Wilson da geliyor. Gördüğünüz gibi. Bak buradayım. Hadi gelebilirsin. Gelemiyor ya, yazık. Neyse. Arkadaşlar hazırsanız ben çıkıyorum buradan. Ve Wilson'un kuzeni oyunu ya. <laughs> Ve Dark Riddle'ı bitiriyoruz. Hazırsanız 3, 2, 1. Bitirdik. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım ben sizi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.